Çocuklar, bağışıklık sistemleri özellikle okul öncesi ve okul dönemlerinde henüz tam olarak gelişmediği için sık sık hastalanma durumuyla karşı karşıya kalabiliyor. Çocuğunuzun bağışıklık sisteminin güçlü olabilmesi için dengeli beslenme, düzenli uyku ve fiziksel aktiviteye ihtiyacı var. Sık hastalanan bir çocuğun sağlığını yönetmek için sağlıklı beslenme, hijyen kurallarına uyma, yeterli uyku ve düzenli doktor kontrolleri önem arz ediyor. Medikaya Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Abdülkadir Özel, çocukların okul döneminde bağışıklık sistemini güçlü tutmak için uyku düzeni ve beslenmenin önemine vurgu yaptı. Velilere altın değerinde öğütlerde bulunan Özel, aileleri çocukların elinde telefon ve televizyon karşısında uyumaması, kahvaltı kültürünün mutlaka yerleşmesi gerektiği konusunda uyardı.
Ya bizim burada temel hedefimiz hastalığı daha hafif geçirmesi için önlem almak. Şimdi bir defa çocuk her şeyden önce olayın psikolojik boyutu var. Yani çocuğun bir rutini ve disiplini olması lazım. Şimdiden başlasınlar. Çünkü çocuğun bağışıklık sistemine en çok faydalı olan şey uyku düzeni ve beslenmedir. Dolayısıyla okulda en büyük sorunu orada yaşıyoruz. Okul başladığında çocuğun uyku düzeni bozuluyor. Halsiz, uykusuz, iştahsız bir çocuk hasta oluyor. O yüzden şimdiden bir uyku rutini oluştursunlar. Akşam erken uyusun. Uyku probleminin özellikle okul çağı çocuklardaki en büyük sebebi biliyorsunuz ekran maruziyeti. Özellikle ekran maruziyetini uykudan bir saat önce mümkün. Mutlak suretle ekranları kapatmaları lazım. Elinde telefonla televizyon karşısında uyumaması gerekiyor. Serin, karanlık, sessiz bir yerde uyumasını sağlayın. İkincisi beslenme alışkanlıklarını şimdiden dizayn edin. Çocuk evdeyken anne de çalışmıyorsa çocuk istediği saatte yemek yiyor. Bunu düzeltin. Kahvaltı kültürünü mutlaka geliştirin. Ve de çocuğun yemek saatlerine alıştırın. Çünkü çocuktaki açlık tokluk dengeli okuldaki başarısını çok etkiliyor. Üçüncüsü olarak stres faktörü, tabii stresi ailenin hazırlaması lazım okula. İlk kez okula gideceklerin önceden bir okula kadar gitmesi, okulu çocuğa göstermesi, çocuğu okulda gezdirmesi, sınıfına götürmesi, öğretmeniyle tanıştırması çocuk üzerindeki stres çok azaltıyor. Bir de tabii en çok sorulan soru bağışıklık sistemi. Yani çocuğumuzun bağışıklık sistemini geliştirmek için ne yapalım? Yine aynı şeyi vurguluyoruz. 3 maddemiz var. 1. Uyku. 2. Beslenme. 3. Fiziksel aktivite. Çocuğun fiziksel aktivitesi belli bir yaştan sonra bir spor kulübü, bir profesyonel olmasa bile amatör de olsa belli bir spora yönlenmesi. Daha küçük çocuklarda bazen sadece parkta, okul bahçesinde koşmak bile çocuk için bir fiziksel aktivitedir. Ama çocuğun mutlaka yorulmasını istiyoruz. Bedensel olarak yorulmasını istiyoruz. Bu çocuğun bağışıklık sistemini güçlendiren bir şey. Harekete geçiren bir şey.
Peki takviye olarak ne yapabiliriz? Bir de onu soruyorlar. Takviye olarak yapabileceğiniz aslında doğal her şey bana göre bir takviyedir. Bizim süper gıda grubu dediğimiz işte polen, arı sütü, bal gibi yiyecekler katkı sağlar. Probiyotikler kullanabilirsiniz. Direkt şunu alın veya bunu alın demeyeceğim. Ama örneğin direkt gidip doğal olarak sağlayamayacağınız ve ilaç olarak almak zorunda kalacağınız mesela kolostrum gibi, beta glukan gibi bu tip şeyleri içeren ilaçları alabilirsiniz. Katkı maddesi içermeyen bir ürün olabilir. Bunu özellikle 3 ay, okulun ilk 3 ay düzenli kullandığın zaman hasta olmasını engellemese bile ağır geçirmesini engeller.
Astım, alerji veya kronik hastalıkları olan çocuklar için omega yerine balık yemeyi öğütlediklerini belirten, balık yemeyen çocuklarda 2 ay süreyle katkı maddesi içermeyen omega takviyelerinin kullanılabileceğini anlattı.
Veya kronik hastalığı olan çocuklarda özellikle kışın başladığı okulla birlikte 2 ay omega yerine mümkünse balık öneriyoruz. Balık yemesini, ama balık yemeyen veya yeterince omega almayan çocuklarda takviye amaçlı 2 aylığına yine katkı maddesi içermeyen omega preparatları kullanılabilir.
Medikaya Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Abdülkadir Özel, çocukların okula başlamadan önce sağlık kontrolünden geçirilmesi gerektiğini de ifade etti.
Çocukların okul öncesi sağlık kontrollerini istiyoruz. Bunun için istiyoruz çünkü çocuğun tek tip beslenme sorunu var birçok çocukta. Bir de yazın beslenme alışkanlıkları çok bozuluyor. Vitamin değerleri düşebiliyor. Yani biz onu ölçmeden rastgele vitamin vermiyoruz. Tabii bir de çocuğunuzda her şey yolunda gitse bile, normal çocuklarda bile biz okul öncesi mutlaka bir doktor ziyareti istiyoruz. Bu çocuklar bize geldiği zaman tabii kronik hastalığı olan çocukların takibi farklı ama sağlıklı çocuklarda mutlaka kan değerlerini bir kontrol ederiz. Bir ihtiyacı, bir eksiği var mı diye değerlendiririz. Bu arada gelişimini takip altına alırız. Ve de özellikle alerjik hastalıklar okul öncesi fark edilip koruyucu tedavi başlandığında çocuk ağırlaşmadan müdahale etme şansımız oluyor. Bir de tabii bir göz doktoru. Yani çocukların her sene özellikle 10 yaşına kadar yıllık göz muayenelerini mutlaka yapılması lazım. Çoğu zaman çocuğun göz problemi olduğunu öğretmen anlıyor. Bu da çocuğun okulda aksamasına, geride kalmasına. Bir de duyma problemleri özellikle orta kulak iltihaplarından dolayı zannedilenden daha yaygın. Aileler bunu da fark etmiyor. O yüzden okul öncesi bir kulak, burun, boğaz, bir göz ve bir çocuk hekimine mutlaka muayene edilmesini öneriyoruz ve bekliyoruz.